Evet, Thanos Vormir'deyken Red Skull'ın karşısına çıktığında kırmızı kafanın Thanos'a Alars'ın oğlu Thanos dediği an babasının adını ilk kez sinematik evrende duymuştuk. Peki bu Thanos'un babası Alars kim ve yakın zamanda bizlerle olabilir mi? Ve evet, Alars ilk başta Titan'da kurulmuş olan bir kolonide yaşayan uzaylı bir bilim adamı olarak tanıtılıyor. Ama tabii ki de bu kadar değil. Her ne kadar doğar doğmaz Thanos'u annesinin onu öldürmeye kalkışmasından korumuş olsa da Thanos yetişkinliğe ulaştıktan sonra oğlunun nasıl bir canavara dönüştüğünü fark edip onun hedeflerine ulaşmasını engellemenin yollarını aramış ve Drax the Destroyer'ı yaratmak için bilimin bütün nimetlerini kullanmış. Ve köken olaraksa binlerce yıl önce dünyada Titanos şehrinde yaşarken kardeşi Zuras yeni lider olarak seçilince Alars ebedilerden ayrılmaya ve yeni bir koloni kuracağı Titan'a gitmeye karar vermiş. Ve işte ayrıldıktan sonra da Thanos ve Starfox doğmuş. Ki evet, Starfox'ı Eternals filminin sonlarına doğru gördüğümüzden kim bilir belki de Thanos'un babası Alars'ı da yakın zamanda bizlere gösterebilirler.